Merhaba sevgili gençler. Bir önceki slaytımızda ek fiillerin e, isimlere gelerek yüklem yapılmasını görmüştük. Şimdi ise fiillere gelerek yani basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapmayı birlikte göreceğiz. Basit zamanlı sadece bir kip eki almış fiillerdir gençler. Ek fiil alarak birleşik zamanlı birden fazla kip eki almış fiil olurlar diyoruz. Fiilin birleşik zamanlı olması demek iki kip ekinin yan yana gelmesi demektir ve birleşik zamanlı fiillerde ikinci kip eki her zaman ek fiil olduğunu unutmuyoruz sevgili gençler. Bakalım şimdi basit zamanlı bir fiili e, birleşik çekimli yapmayı öğreneceğiz ama öncelikle basit çekimli fiillerin neler olduğunu bir hatırlayalım isterseniz. Haber kipi veya dilek kipi eklerinden sadece birini alıyordu değil mi? Haber kipleri dediğimizde neydi? Şimdiki zamanda, gelecek zamanda, geniş zamanda, geçmiş zamanda, görülen geçmiş zaman ya da öğrenilen geçmiş zaman şeklinde ayırıyorduk. Dilek kiplerimiz ise neydi? İstek kipiydi, gereklilik kipiydi, emir kipiydi. Dikkat edelim, eki yoktu emir kipimizin. Bunlar da dilek anlamımızı kattığı için dilek kiplerimize giriyordu. Şimdi okuyorum. Ee, bir tane bakın haber kiplerinden sadece şimdiki zamanı aldığı için oku fiilimiz, o halde ne diyoruz? Basit zamanlı diyeceğiz gençler. Basit zamanlı. E hocam bunu ek fiil alarak nasıl yapacağız o zaman birleşik zamanlı? Okuyordum. Bakın okuyordum. Yani şimdiki zamanın hikayesi şeklinde iki tane eki getirebileceksek o zaman ek fiilin birleşik zamanlısı, yani fiillere gelerek birleşik zamanlı olmuş dediğimiz ikinci görevini kullanacağız sevgili gençler. Devam edelim slaytımıza. Çalışmalısın. Bakın aynı şekilde melimalı sadece gereklilik kipini almış değil mi? O halde ne diyoruz? Basit çekimli hocam, yanında bir tane daha almamış. Şuna dikkat edelim. Hocam buradaki ek neydi? Ee, bizim ek fiilimiz neydi gençler? İdi, imiş, ise ve dırdı değil mi? O halde buradaki benim ek fiilim değil. Buna dikkat edeceğim. Yani ne ekiyim? Kip ya da şahıs eki de diyebilirsiniz. Sen çalışmalısın şeklinde yapıyorum. O halde ek fiilim değildir. Ve eşittir neydi? Basit zamanlı. Çünkü bir tane kip eki almış diyorum. Gelelim birleşik zamanlı fiili ve birleşik çekimli yapmaya gençler. Bakın okuyordum, az önce de demiştik değil mi? Şimdiki zamanın hikayesi şeklinde görülmüş ya da çalışmalıymışsın şeklinde. Bakın idiymiş ise dırdan dı di gelmiş, du dü şeklinde kelimeye göre değişir.
Gereklilik kipinin rivayeti, şimdiki zamanın hikayesi şeklinde. O halde hocam birazdan slaytımızda göreceğiz ama şimdi de değinebiliriz. D D bizim hikayemiz, mış miş bizim rivayetimiz, S S'da bizim şartımız gençler. Bunun önüne neyi getiriyorsak, örneğin ne diyelim mesela? Gelecek, e, geleceğin, gelecek zamanın ecek acanını alsak, gelecekse desek, gelecek zamanın şartı, gelecek zamanın rivayeti, gelecek zamanın hikayesi şeklinde yapacağız gençler. Basit zamanlı bir fiili birleşik zamanlı örneklerimizde yapalım bakalım. Bakmışsın, mışmış, öğrenilen geçmiş zamanım. Bakmıştın, öğrenilen geçmiş zamanın neyi yaptık? Hikayesi. Bakın iki tane aldı. Gereklilik kipi yaptık. O zaman basit zaman. Çünkü bunlar bizim şahıs eklerimizdi değil mi? Geldim buraya, okumalıydı. Gereklilik kipinin hikayesi dedim. İki tane aldı. Birleşik zaman dedim. Görse basit zaman, görseymiş şartlı ne yaptım? Rivayet yaptım. Ee, sevdi diyorum, basit zaman diyorum. Görülen geçmiş zamanım, görülen geçmiş zamanın şartı yaptım. Ek fiil aldırdım. Kazanacaksın diyorum. Acak ecek gelecek zaman bir tane kip eki aldı. Basit zaman diyorum. Kazanacaktınız. Gelecek zamanın hikayesi yaptım. Birleşik zamanlı eylem yaptım sevgili gençler. Devam edelim slaytımıza. Geliyorum dedim. Basit zaman değil mi gençler? Sadece şimdiki zaman ekini almış. Geliyormuşum dediğimde de e, şimdiki zamanın neyini yaptık? Rivayetini yaptık. Devam edelim sevgili gençler. Fiil cümlelerinde ek fiil üç kiple çekimlenir. Az önce de diyorduk değil mi? İdi, imiş, ise ve dırla. Yani ek fiilin hikaye birleşik zamanını sorarsa idi diyorum. Rivayet birleşik zamanını sorarsa imiş diyorum. Ek fiilin şart birleşik zamanını sorarsa da ise diyorum sevgili gençler. Hikaye birleşik zamanlı fiiline gelecek olursak idi, imiş, ise, dırlardan sadece idi'yi göreceksek gençler hikaye birleşik zaman diyeceğiz. Ve eylemin geçmişte yapıldığını hikaye gibi bize anlatıyordur gençler. Eve geldiğimde halen uyuyordu. Şimdiki zamanın hikayesi yaptık değil mi? Devam edelim. Sevmek fiiline farklı kiplere göre birleşik zaman çekimi yapacaksak emir kipinin hikaye birleşik zamanını unutmuyoruz çünkü yok diyoruz.
Devam edelim. Sevdiydim. Görülen geçmiş zamanın hikayesi değil mi sevgili gençler? Şurayı siz kendiniz kapatarak da e, okursanız çok daha güzel olur ya da bulmaya çalışırsanız. Sonra silerek tekrardan göz gezdirerek devam edebilirsiniz. Ee, sevdiydim diyorum, görülen geçmiş zamanın hikayesi. Sevmiştim, duyulan geçmiş ya da öğrenilen geçmiş de der gençler. Buna dikkat edelim. Ee, hikayesi diyorum. Seviyordu, şimdiki zamanın hikayesi. Sevecekti, gelecek zamanın hikayesi. Sevmeliydi, e, gereklilik kipinin hikayesi diyorum ve slaytıma devam ediyorum. Rivayet birleşik zamanlı fiillere gelecek olursak gençler neydi? İmişti değil mi? Ee, İsmail Beyler yarın bize gelecekmiş. Gelecek zamanın rivayeti diyorum. Bakın gelecek imiş. Bakalım örneklerimize. Görülen geçmiş zaman kip eki ile emir kipinin rivayet birleşik zamanının olmadığını söylemiştik. Buna dikkat edelim gençler. Bilmişmiş, yani duyulan, öğrenilen geçmiş zamanın rivayeti. Biliyormuş, şimdiki zamanın rivayeti. Bilecekmiş, gelecek zamanın rivayeti ya da bilseymiş şart kipinin rivayeti şeklinde ele alıyoruz gençler. Şartlı bileşik zamanlı fiillere gelecek olursak neydi? İseydi değil mi? Basit zamanlı fiilleri ise getirerek ek fiilin şart kipini yapıyorduk gençler. Ve şart bileşik zamanı eylemin yapılışını başka bir eylemin yapılışına şart koşar. Buna dikkat ediyoruz. Bu dönem takdir alırsan sana tablet alacağım. Yani e, takdir getirmezse o halde neymiş? Tablet alınmayacakmış değil mi? Ona şart koşuyor diyoruz. Yapmak fiilini şartlı bileşik zaman çekimiyle birlikte ele alacak olursak ve unutmamamız gereken şu noktayı ele alalım. İstek, şart ve emir kipinin şart birleşik zamanı yoktur gençler. Örneğin yaptıysan, dı gördüğüm görülen geçmiş zaman değil mi? Bakın görülen geçmiş zamanın S S A şartıydı. İki tane aldı. Görülen geçmiş zamanın şartı oldu. Ya da yapmalıysan diyorum. Melimalı gördüm. Gereklilik kipi dedim. S S A gördüm. Şart anlamı katıyordu zaten. Gereklilik kipinin şartı dedim sevgili gençler. Bileşik zamanlı fiillerin cümleye kattığı bazı anlamlar var gençler. Bunlara ele alırsak küçümseme ya da inanmama anlamı katabilir. Mış mış şeklinde. Mesela sınava çok çalışmışmış. Zaten inanmıyorum ya da küçümsüyorum diyorum. Ödevlerini zamanında yapmışmış şeklinde. Sorarsa size küçük, e, küçümseme ya da inanmama anlamını mış mış geldiğini hatırlayalım gençler.
Terk edilmiş alışkanlık anlamı katar. Bunda da R ve D eklerini alacağını hatırlayalım. Küçükken birbirimize mektup yazardık şeklinde ya da eskiden her gün spor yapardım ama artık yapmıyorum şeklinde diyoruz. Gelelim başkasından duyma anlamı katmasına. R olur, miş olur, yor olur ya da muş şeklinde birleşik yapıları cümleye başkasından duyma ya da başkasından öğrenme anlamı katar gençler. Çocuklar bahçede oynuyormuş. Ben görmemişim değil mi? Bir başkasının söylediğinden haber alıyorum. Ya da bakışları insanı çok etkilermiş şeklinde mış miş gördüm, başkasından duyma anlamı kattım. Zaten neydi mış mişimiz gençler? Duyulan, öğrenilen geçmiş zaman ekimizdi değil mi? Gerçekleşmemiş beklenti anlamı katar gençler. Çok çıkacaktır önünüzde. Ecek ve t birleşik yapısı cümleye gerçekleşmemiş beklenti ya da gerçekleşmemiş niyet anlamı katar. Babam doğum gününde bana bisiklet alacaktı ama almadı. Arkadaşım dün bize gelecekti ama gelmedi şeklinde e, gerçekleşmemiş beklenti ve kesinlik anlamı katıyor gençler. Miş ve tir, kesinlikle yapmış ya da gelmiştir şeklinde cümleye kesinlik anlamı katıyoruz. Kalemleri bırakın, sınav sona ermiştir şeklinde ya da medeniyet yazının bulunmasıyla başlamıştır. Kesin ve net diyorum. O halde kesinlik anlamı katmıştır. Şuraya dikkat ediyoruz değil mi gençler? Artık iyice kavradığımızı düşünüyorum. Ermek fiil kökünden öğrenilen geçmiş zaman ya da duyulan geçmiş zamanın hikayesini gördüm. Yani ek fiil kesinlikle burada var diyorum değil mi? Yani fiillere gelerek ikinci göreviyle kullanmışım. Ya da baştan başla demişim. Başlamak olmuş artık. Bu da fiil kökümdür. Öğrenilen geçmiş zamanın aynı şekilde neydi? Hikayesi şeklinde yapıyorduk. Ek fiilin kesinlik anlamını gördüm diyorum. Bunlara dikkat etmiş olalım gençler. Olasılık, ihtimal anlamı katar. Miş ya da tir bu da. Dikkat edelim, cümleye göre değişiyor. Belki Ahmet'i de aramıştır. Zaten şuradaki belki ifadem bana ne yapıyor gençler? İhtimal anlamı katıyor. Belki de aramamıştır diyoruz. Bu saate kadar çoktan uyumuştur. E belki uyumamıştır diyorum. Ve slaytımı sona erdiriyorum sevgili gençler. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.